O elindekini ne yapacaksın onu? Çiçekleri mi sulayacaksın? Ya ben de sandım ki çiçek sulayacak. Ya balkondan mı döküyorsun, çiçek mi suluyorsun belli değil oğlum ya. Suladın mı çiçeğimi? Teşekkür ederim bari de keşke balkondan dökmeseydin.
Hey, ne oluyor? Onur'un neden cipsini alıyorsun? Ha? Bu cips değil mi?
Evet.
Hangisi cips?
Bu.
Bakayım. Ya bu cips de. Bu Doritos değil mi? Ne oluyor? Bu nereden geldi?
Onur, jelibon yemek ister misin? Baksana ne kadar çok var. Küçük bir kase veriyorum önce sana. Tabii ki hepsini yemeyeceğiz. Bir iki tane kola koyalım. Bir iki tane bu topiklerden koyalım.
Bir tane.
Halkalılardan koyalım. Başka ne var? Evet bak burada renkli ayıcıklar da var. Bu kadar yeter, tamam mı? Fazla yersek dişimiz çürür. Hayır, hepsini yemiyoruz. Ben bunu alıp gidiyorum. Afiyet olsun. Devran, Onur su içme zamanı. Çabuk gel, Onur'u da çağır. Onur da geldi. Çocuklar sayı sayıyorum ona kadar. Kim en fazla su içecek bakalım, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Onur sen niye pes ettin? Yetti mi o kadar su? O zaman Devran kazandı.
Canım babacığım. Benim için işte kayasın.
Meyveli yoğurt mu?
Nişek.
Tamam, marketten.
Evet.
Alıp gelelim o zaman, yürü. Tamam, sana da alacağım. Tamam. Onur haydi. Tamam, sana da çilekli kefir alacağım.
Anne, tatlı.
Ne de çöp veriyor. E gidelim. Geç bakalım. Bu gözlükler de çok iyi yakışmış Onur sana. Çöpü de atalım. Gel hadi gel, ben alırım onu, gel. Gel arabaya gel hadi. Markete gidiyoruz arkadaşlar, meyve suyu al. Neydi, meyve suyu muydu, neydi Onur? Meyveli yoğurt. Bir market. Bir markete geldik, işte burası. Gel bakalım hadi. Tamam. Gel bakalım hadi. Meyveli yoğurda koş. Bu değil miydi?
O.
Al bakalım. Abiye de kefir alalım.
Devrancığım, jelibon mu eticin mi? Abur cubur seç bakalım.
Yapacağım.
Eticin mi? Eticin diyorsun, jelibon attın ağzına ama. <laughs> Ne olacak? O zaman eticin benim olsun mu?
Hayır.
Benim olsun.
Hayır.
Tamam, senin olsun. Al bakalım. Onur, çantanda yine ne var? Gösterir misin bize? Cici bebe. Abur cubur mu doldurdun yoksa? Eticin. Başka ne var çantanda? O çubuk kraker. Çekirdeğin ne işi var senin çantanda ya? Ya ne kadar abur cubur varsa Onur çantasına koymuş. Aferin sana. Onur'un çantasından bir sürü abur cubur çıktı. Yemek ister misin Eticin? Hayır mı? Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim.
At at. Bak şunları attık arkadaşlar. Yavaş, arabaya gidecek. Alt katta da kimse oturmuyor bizim.
Şimdi bunları oradaki çöpe götüreceğiz arkadaşlar. Devran'la Onur'la attık. Ben bu çöpü alacağım şimdi elime. Aldım gidiyorum ama Devran'la Onur beni beklemediler bile. Balkondan atmış oldukları muhtemelen o çöpü aldılar.
Ben çok güzel attım.
Attın değil mi? Ben de öyle tahmin etmiştim. Sen de attın çöpleri, bakalım. Burada çöp yok. Arkadaşlar biz atıyoruz ama bakın. Bu bizim balkon. Burası boş. Yani burayı rahatsız etmiyoruz ve bu alana atıyoruz. Oyunlarımızda bazen öyle yapıyoruz. Dur ben de bunları atayım. Bekleyin bir. İşte ben de bunu buraya atmış oldum.
Baba arabanın kartını bana ver.
Hazır mıyız? Arabanın kartını sana mı vereyim?
Bana ver, ben açmayı biliyorum.
Yok, bende kalsın. Devran bana çikolata verir misin?
Asla.
Asla mı? Hayatım bana çikolata verir misin? Wow, çikolataya bakın. Vay, ne kadar büyükmüş. Devran'ın teyzesi getirmiş bu çikolataları. Devran, Onur, Cici Bebe mi çubuk kraker mi?
Cici bebe. Cici bebe.
Peki şuna cevap verin. Cici Bebe mi, Tombi Cips mi?
Cici bebe.
Ne Cici Bebeğim? Peki bisküvi mi, Cici Bebe mi?
Cici bebe.
Atmasana.
Cici Bebe'yi attı. Bir şey söyleyeyim mi? Bu Cici Bebe'yi istiyordunuz ki. Bak bak. Bak şimdi gülmeyi bırak da. Bir şey söyleyeyim mi? Cici Bebe attığın için bu Cici Bebe'yi sana vermeyeceğim. Al bakalım. Ya.
Baba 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 bir şey gördüm.
Nerede pembe bir şey gördün?
Önde sayakta.
Göster bakayım neymiş o pembe.
Gel benimle.
Hadi gidelim arkadaşlar birlikte bakalım neymiş o. Pembe bir şey mi var? Nerede pembe? Nerede? Hani? Pembe mi? Ne var burada? Bu oyun hamuru mu? Sen mi attın?
Hayır.
Ne bu?
Siyah.
Slime mı?
Hı hı.
Sakın ellemeyin, pis bu, tamam mı?
Evde ya.
Olsun, kim yaptıysa yaptı, önemli değil. Tamam, bo- boş ver, hadi gidelim.
Onur ne yapıyorsun? Deniz yıldızını eline aldı. Bak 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 ne yapacak şimdi onu. <gasps> Babası attı oradan. Ne yaptın? Ne yaptın? Nereye attın deniz yıldızını?
Baba hayır. Yeni
Aa, kayada kaldı. Devran sen de mi aldın eline? At denize atın. Denize atın deniz yıldızlarının. Burada iş yok ki çocuklar. Denize atın.